Sen! haber Aslı Bey Soğuş Kamil Ateş Emret Komutanım! Kamil Ateş sen öldün! Karın var mı? Var komutanım! Lojman da mı kalıyor? Evet komutanım! Hemen hamarlar yeni ev arasın! Lojman da çok fazla tutmayacaklar! Niye? Öldün! Anam babam yaptı mı? Evet komutanım! İyi! Cenazeni ona göndeririz! Sen! Akar'ı takar Hatay'ı Emret Komutanım! Öldün sen Hataylı! Sen! Ömer Çetin bandırma Emret komutanım Ömer Çetin öldün Sen bu duman giriyorsun Emret komutanım Heraseti kime verdin oğlum Babamı komutanım İyi çok iyi Cenazeni babana veririz Önerim, Sen Beni kurgucu İstanbul Emret komutanım İstanbullu öldün sen Sevgilin var mı İstanbullu Var komutanım Yok artık Hayırlısı size başka biriyle evlenecek artık Öldün oğlum sen öldün Annenizin gözü yaşlı, hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini omuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Evimin direği diye ağlıyor. Babanız da ağlıyor. Göstermiyor kimseye mi? Geçmiş bir köşeye. içine içine ağlıyor adam. Ama ağzında bir cümle. Tek bir cümle. Vatan sağ olsun. Memleket sağ olsun. Bir oğlun olsa onu da gönderirim diyor. Memleket sağ olsun diye ağlıyor anne. Bastılar karakol. Hepinizi aldılar. Gönderdik cenazeleri ailelerinize. Kurşun izlerinizi silerler. Kanınızı temizlerler. Yıkarlar bir güzel. Bir güzel de bayrağı tabutunuzu sararlar. Öyle mi olur Turgay? Öğrettiniz köyü komutanım. Öyle oldu. Hayatta en çok değer verdiğim adam öyle öldü. Ama uyuduğu için değil. Buraya erken gelelim diye. Koydular helikoptere Gönderdiler ailesine. Sizi de öyle yapacaklar. Sen. E kim bu sonra emniyet komutanım? Kim taşıyacak yavrum fotoğrafını cenazende? Kardeşin var mı? Var komutan. İyi. Ona taşıtırlar. Kaç yaşında? 30 komutanım. 30 yaşındaki adama resmini taşıtırsın motoru taşıtırsın 30 yaşındaki adama? Baba sigara içiyor mu? İçmiyor komutanım. İçecek. Kanser olacak senin yüzünden. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? İki dakika. Ne iki dakikası? 45 saniyeliğinde kahraman olursunuz. 45 saniyeliğinde. Çıkar. Süslü püslü bir karı. Hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. 45 saniye. Sonra da magazin haberleri. Kahramanca mı savaştınız? He? Öyle mi öldünüz? Hayır. Bu adam uyudu diye öldünüz. Ananız babanız niye ağlıyor? He? Bu adam uyudu diye. Ona. Kızmayacaksın Kendinize kızın Burası bir birlik Bir de insan de edemezsin Arkadaşın için hareket edeceksin Uyusun diye uyumayacaksın Ölmesin diye öleceksin Uyurken ölmeyeceksin öyle Uyursan ölürsün Ölürsünüz sen uyursan ölürsün. Sen uyursan ölürsün. Sen de ölürsün. Sen de ölürsün. Uyursan. Asubayım. Uyursan ölürsün.